Merhaba arkadaşlar, ben Halil Hoca. Bu video serimizde TYT Geometri, Dik Üçgen ve Trigonometri test çözümleriyle karşınızdayız. Birinci soruyla başlıyorum. ABC dik üçgeninde demiş. AB'nin BC'ye dik olduğunu söylemiş. AC'nin kök 41 santim, BC'nin ise 5 santim olduğunu söylemiş. Bize ABX kaç santimetredir demiş. Şimdi ABC üçgeninde arkadaşlar bakın dik üçgen, Pisagor uygularsak eğer dik kenarların kareleri toplamı yani x kare artı 5'in karesi eşittir ne olacak? Hipotenüs yani kök 41'in karesine eşit olmuş olacak. Buradan gerekli işlemleri yapalım. X kare 5'in karesini aldım. 5 ile 5 çarptım. 25 eşittir. Kökte bakın kare ne yapacak? Birbirini götürecek. Eşittir 41 oldu. Buradan artı 25'i karşı tarafa gönderdim. Eksi 25 olarak x kare eşittir 16 olacak. Buradan da x eşittir 4 olarak bulunuyor. İkinci soruyla devam ediyoruz. İkinci soruda AB AD'ye dik demiş. BD BC'ye dik. Yani iki tane dik üçgen vermiş bize arkadaşlar. Baktığımızda daha sonra AB'nin 2 kök 5, BC'nin de 8 santim olduğunu vermiş. AD'de 4 santim. X kaç santimdir demiş. Baktığımızda şu noktaya yani BDA dersem ben. Şurada ABD üçgeninde Pisagor uygularsam. 4'ün karesi artı 2 kök 5'in karesi eşittir A kare dedim. Buradan 4'ün karesi 16 artı 2 kök 5'in karesini alıyorum. 2'nin karesini aldım 4. Kök 5'in karesini aldım 5. 4 ile 5 çarptım 20. 16 20 eşittir A kare dedim. 16 ile 20'yi topladık. Buradan nedir? 36 eşittir A kare. Buradan da A sayısı arkadaşlar A eşittir 6 santim olarak gelecek. A yerine 6 yazarsam BD 6 oldu. BC 8. Baktığımda özel üçgen oluşmuş oldu. 6, 8, X de ne olacaktır? 10 olarak bulunacak. Yine bir dik üçgen vermiş. AB'nin BC'ye dik olduğunu, AD'nin kök 13 santim, BD ve DC'nin ikişer santim olduğunu söylemiş. Buna göre demiş X kaç santimetredir demiş. Şuraya arkadaşlar yine bakın. AB'ye A birim diyelim. Buradan Pisagor uygularsak eğer şöyle Pisagor'u uyguluyorum. A kare artı 2'nin karesi eşittir kök 13'ün karesi dedim. Buradan A kare artı 4 eşittir. Kökle kare birbirini götürdü. 13 oldu. A kareyi yalnız bıraktım. 9. Buradan A eşittir 3 olarak bulundu. Şimdi A'yı 3 olarak bulduk arkadaşlar. Burada bakıyorum. AB 3, BC 4. Özel üçgenim var. 3, 4. X de ne olacak? 5 olarak bulunmuş olacak.
Dördüncü soruda ABC dik üçgen biçimdeki karton demiş. D ve E orta noktaları. Önemli olan nokta arkadaşlar burası. Bakın D ve E'nin orta noktaları boyunca şekil 1'deki gibi kesilip yapıştırıldığında şekil 2'deki görünüm elde ediliyor demiş. Orta noktalardan gidersek eğer, bakıyorum BC 6 ise arkadaşlar DE'de yarıya böldüm 3 olacak. Burada bir tane daha dik üçgen oluşuyor. 3, 4, 5 üçgenini biliyorum. Orta nokta olduğu için AD 4 ise DB'de 4 olacak. Bunları belirttik. Daha sonra bize demiş ki AE uzunluğu kaç birimdir? Hemen A ile E'yi birleştiriyorum. Şu şekilde. Burada dik üçgen oluşturabilirim artık. Biz DE'yi 3 birim olarak bulmuştuk. DE 3 ise şu noktaya T dersem BT'de ne olacaktır? 3 birim olacak. Daha sonra bakıyorum. AB ne olacaktır arkadaşlar? Şu kestiği noktayı buraya getirirsek şurası da 4 birim olacak. AB 4 oldu. Daha sonra DB'nin 4 olduğunu biliyorum. ET nedir o zaman? Yine 4'tür. Burada bir tane şöyle bir dik üçgen oluştu arkadaşlar. Baktığımızda şuraya E dersem, şuraya T diyelim, şuraya da A diyelim. ET 4, TA da 7. Burada bize şurayı soruyor. X dersem buraya. Pisagor'dan devam ediyorum. 4'ün karesi artı 7'nin karesi eşittir x kare. Burada arkadaşlar 4'ün karesini aldım. 16, 7'nin karesini alıyorum. 49 eşittir x kare oldu. 16 ile 49 topladım. X kare eşittir 65 olacak. Her iki tarafın kökünü alırsak x'i buluruz. X de buradan kök 65 olarak bulunmuş olacak. Beşinci soruyla devam ediyoruz. BAC dik üçgeninde demiş. A ve B birer tam sayıdır. AB'nin AC'ye dik olduğunu söylemiş. AB'nin de kök 19 santim olduğunu söylemiş. Yukarıda verilenlere göre BC yani A kaç santimetredir demiş arkadaşlar. Şimdi Pisagor uyguladığımızda bakalım dik kenarların kareleri toplamı B kare artı kök 19'un karesi eşittir ne olacaktır? A kareye eşit olmuş olacak. Daha sonra toparlarsak B kare artı 19 eşittir A kare dedim. 19'u yalnız bıraktım. B kareyi de eksi olarak gönderdim. A kare eksi B kare. Şimdi baktığımızda arkadaşlar iki kare farkı oluşmuş oldu. İki kare farkında nasıl yazıyorduk? Bir artılısını bir de eksisini alıp çarpıyorduk. A artı B çarpı A eksi B eşittir 19 olacak. Burada baktığımızda 19 asal sayı olduğu için çarpanları 1 ve 19'dur.
Farkı 1 olacak. Toplamı ne olmuş olacak? 19 olmuş olacak. Taraf tarafa yazdığımızda şurada devam edelim. A artı B eşittir 19 dedim. A eksi B eşittir 1 dedim. Taraf tarafa topluyorum. Artı B ile eksi B sıfırladı. 2A eşittir 20. A da eşit ne olarak bulunur? 10 olarak bulunmuş olacak. 6. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Dik üçgen vermiş. AB'nin BC'ye, DH'nin BC'ye yine dik olduğunu söylemiş. DH 6 santim demiş. AB ve AD'nin de 15 santim olduğunu söylemiş. Bizi x kaç santimetredir diye sormuş. Baktığımızda şurada bir tane dik üçgen oluşturduğumuzda arkadaşlar. Şu şekilde dik üçgen oluşturuyorum. DH 6 ise burada ne olacak? 6. 15'ten 6'yı çıkardım. Şuraya T dersek AT'de 9 olacak. Burası da X. Özel üçgenim var. Hangisi? 9, 12, 15 özel üçgeninden X ne olmuş olacak? 12 birim olarak bulunmuş oluyor. Birbirinden uzaklığı 12 kilometre olan A ve B noktalarından birer fener vardır demiş. A'daki fener AB doğrusu ile 30 derecelik açı. B'deki de aynı doğru ile 90 derecelik açı yaparak bir aracı aydınlatmaktadır. Buna göre aracın A fenerinin uzaklığı kaç kilometredir demiş. Şimdi şuraya A noktası diyelim. Şuraya da B noktası diyelim. Şöyle bir birleştirelim bunları. Daha sonra araç da nerede olsun? Şurada olmuş olsun. Burada da araç diyelim. Baktığımızda A'daki fener AB doğru parçası ile 30 derecelik açı yapacaktı. Burası nedir o zaman? 30 derece. Daha sonra baktığımda B'deki fener ise 90 derecelik açı yapacaktı. Şurası 90. 90 30 ne olmuş oldu? 60 oldu. Şimdi baktığımızda arkadaşlar AB'nin 12 kilometre olduğunu vermiş bize. 90 30 60 özelliğini üçgenini kullanırsak. Bakıyorum 60'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı ne olacak? Bunun kök 3 ile bölümü olacak. Yani 12 bölü kök 3. Şimdi 30'un karşısı 12 bölü kök 3 ise arkadaşlar 90'ın karşısı ise bunun ilk katı olacak. 24 bölü kök 3. Bakıyorum şıklara. Bu şekilde bir ifade yok. Baktığımızda ne yapacağım o zaman? Kök 3 ile genişletirsek. Her iki tarafı kök 3 ile çarpıyorum. 24 kök 3. Kök 3'te kök 3 çarptım 3. Daha sonra 24 ile 3'ü sadeleştirirsek 24 ile 3'ü sadeleştirdim. 8 oldu. Buradan cevabımız 8 kök 3 olarak bulunacak. Burada hatırlatma yapabiliriz. 90 30 60 üçgenin özelliğini kullanalım. Gösterelim. 90 30 60. 30'un karşısı A ise arkadaşlar 60'ın karşısı A kök 3 oluyordu. 90'ın karşısı ise 30'un karşısının ilk katı olmuş oluyordu.
8. soruya baktığımızda yine diklikler vermiş bize. A ile D arasındaki en kısa mesafe kaç santimetredir demiş. Şimdi yani diyor ki bana A ile D'yi birleştir diyor. Bunun en kısa mesafesini bulman için. Daha sonra şurada bakın dik üçgen oluşturduğumuzda cevap kolaylıkla bulunacak arkadaşlar. AB 4 ise şu noktaya K dersem KC'de 4 olacak. Daha sonra BC 9 ise AK ne olacak? 9. 9 tamamı da şurası bakın 12 oldu. Özel üçgenim var. 9, 12, 15 üçgenim var. Buradan cevap ne olacak? 15 olarak bulunacak. Şekildeki demiş A ve B uçakları sırasıyla yerden 700 ve 1500 metre yükseklikte olup her ikisi de kuleye eşit uzaklıktadır. Şuranın altını çizelim. Her ikisinin de kuleye eşit uzaklıkta olduğunu söylemiş. B uçağının yer düzlemi üzerinde dik yüzüşümünün kuleye olan uzaklığı 2000 metre. Yani şurasına bakın 2000 metre demiş. Olduğuna göre A ve B uçakları arasındaki uzaklık kaç metredir diye sormuş soru. Şimdi baktığımız arkadaşlar şurada B uçağının kuleye olan uzaklığını nasıl bulacağız? 1500 2000. Şimdi sıfırları görmedim. 15 20. Ne üçgenim var? Özel 25 üçgenim var. İki tane sıfır ekledim. 2500 metreymiş demek ki. Bunu belirledik buradan. Daha sonra baktığımızda A uçağının yine ne olacak? 2500 metre olacak. Yine sıfırlar görmedim. 7. Hipotenüs 25 ise 7, 24. 25 üçgenini kullanalım. 7, 24, 25. Yani şu noktanın iz düşümün kuleye uzaklığı A uçağının ne olacak? 2400 metre. O zaman buraya ne kalmış oldu? 400 metre kalmış oldu. Daha sonra bize neyi sormuştu arkadaşlar? A ile B'nin uzaklığını. Şimdi burada bir tane dik üçgen oluşturursak. Şimdi şu kısmı ne bulmuştuk biz? 400 metre. Üst taraftaki ne olacak? Yine burası 400 metre olacak. Daha sonra baktığımızda şurası 700. Şu 1500'ün burası da 700 olacak. 1500'den 700 çıkardım. Şurası da 800 olacak. Şimdi 1'e 2 oranı var arkadaşlar. Bakın dik kenarlarda. Bu şekilde olduğunda ne oluyordu? Küçük olanın kök 5 katı oluyordu cevabım. Hipotenüs. Buradan küçük olan 400 kök 5 katını aldım. 400 kök 5 olarak bulunmuş oldu. 10. soruya devam ediyoruz. Mantar pano üzerinde bulunan ABCD noktalarındaki raptiyeler şekildeki gibi tutturulmuştur demiş. AB, BC'ye dik, AD, DC, CD'ye dik, BC'nin 24, AD'nin 20 santim, AB'nin 7 santim olduğunu söylemiş. Buna göre x kaç santimetredir demiş. Şimdi A ile C'yi birleştirdiğimizde arkadaşlar ya da ondan önce şurayı gösterelim. Verdiği sayıları yazalım.
AB'yi 7 santim olarak vermişti. Burası 7. Daha sonra BC'yi 24 olarak vermişti. Şurası 24. Daha sonra AD'yi de 20 olarak vermişti. Onu da kırmızıyla yazalım. Rengi değiştiremedik. Şöyle kırmızı yapalım. Burası 20. Şimdi baktığımızda A ile C'yi birleştirirsem arkadaşlar, AB 7 idi. BC 24, 7 24. Hangi üçgeni biliyorum? 25. Daha sonra baktığımızda X 20, 25 üçgeni demiş. Bu da nedir? 3, 4, 5 üçgeninin ne olmuş hali arkadaşlar? 5 katı alınmış hali. 3, 4, 5 üçgeninin katı alınmış hali. Baktığımızda hipotenüs 5'in 5 katı, AD 4'ün 5 katı, 20, 25. 3'ün de 5 katını aldığımızda x eşittir 3 çarpı 5'ten 15 olarak bulunmuş oluyor. A şıkkı doğru cevap oldu. Test 22 ile devam ediyoruz arkadaşlar. Ayten demiş. A noktasında bulunan Ayten 2 kilometre kuzey, 3 kilometre doğu ve 6 kilometre güney yönünde ilerlerse bulunduğu noktadan kaç kilometre uzaklaşır demiş. Şimdi ters yönlere baktığımızda 2 kilometre kuzey demiş arkadaşlar. 6 kilometre güney. 2 kuzeye gittim. 6 güneye geldim. Başlangıça göre bakın 4 güneye gitmiş oldum. Bir tane üçgen oluşturalım. 4 güneye gelmiş oldum. Daha sonra 3 kilometre de doğu. Doğu tarafa da sağ tarafa 3 gittim. 3, 4 ne üçgeni var? 5. Demek ki bulunduğu noktaya göre 5 kilometre uzaklaşmış. İkinci soruyla devam ediyoruz. Baktığımızda arkadaşlar AB'nin AD'ye dik, DC'nin BC'ye dik. CD kök 2 santim, AD 4 santim, AB 6 santim demiş. X kaç santimdir demiş bize. D ile B'yi birleştirelim arkadaşlar. Burada baktığımızda DB'ye A dersem ben. İki üçgende Pisagor uygularsak A kare eşittir x kare artı kök 2'nin karesi. Buradan ne gelecektir? A kare eşittir x kare artı 2 geldi. Daha sonra baktığımızda şu üçgene bakıyorum. Taradığım üçgene. Burada Pisagor uygularsam yine a kare eşittir 4'ün karesi artı 6'nın karesi gelecek. Buradan da a kare eşittir 4'ün karesini aldım 16, 6'nın karesi 36, a kare eşittir 52 oldu. Şimdi a kareyi 52 bulduk ve a kareyi şurada bakın x kare artı 2 olarak bulduk. İkisi arasında eşitlik kurarsak eğer x kare artı 2 ne eşit olmuş olacak? 52'ye.
Buradan x kare eşittir 50 olarak bulundu. X nedir arkadaşlar? Kök 50. Şimdi kök 50'ye baktım, şıklarda yok. Ne yapacağız o zaman? Kökten çıkarma yapacağız. 25 ile 2'nin çarpımı olarak düşünüyorum 50'yi. 25 içeriye 5 olarak çıkacak. Kök 2 de içeride kalacak. Cevabım 5 kök 2 olarak bulundu. Yine diklikler vermiş. AB'nin HC'ye eşit olduğunu söylemiş. BC 9 santim, AH 3 santim ise demiş. X kaç santimetredir demiş. Şimdi baktığımızda gençler, eşit olanlara harf verelim. Şuraya A dedim. Buraya da A dedim. Daha sonra baktığımızda şu AHC üçgeninde Pisagor uygularsak, AHC üçgeninde Pisagor uyguluyorum. A'nın karesi artı 3'ün karesi eşittir. Ne olmuş oldu burada? X kareye eşit olmuş oldu. Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Daha sonra baktığımızda toparlayalım. A kare artı 9 eşittir x kare. Bunu bulduk gençler. Daha sonra ABC üçgeninde Pisagor yaparsam ABC üçgenini alıyorum. X kare artı A kare ne eşit olmuş? 9'un karesine eşit olmuş olacak. Daha sonra şurada da bir toparlama yapalım üst kısımda. A kareyi karşı tarafa gönderdim. X kare eksi A kare eşittir. Ne olmuş oldu? 9. Daha sonra x kare artı a karenin de ne olduğunu biliyorum. 9'un karesinden 81 olduğunu biliyorum. Şimdi taraf tarafa topladığımızda bakın. Eksi a kare ile eksi a kare gitti. X kare ile x kareyi topladım. 2 tane x kare neye eşit olmuş oldu? 9'a 81 90. Her iki tarafı 2'ye bölersek x kare eşittir 45 oldu. Buradan da x nedir? Kök 45 diyebilirim. Baktım şıklarda yoksa ne yapacağım? Kökten dışarıya çıkaracağım. 45'te 9 çarpı 5 olarak düşünüyorum. 9 3'ün karesi olduğu için 3 olarak çıkacak. Kök 5 de içeride kalacak. 3 kök 5 olacak cevap. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. BAC dik üçgeninde demiş. AB'nin AC'ye dik olduğunu, AD'nin DC'ye dik, BD'nin de kök 13 santim, BC'nin ne demiş arkadaşlar? 5 santim olduğunu söylemiş. Burada baktığımızda x kaç santimetredir diye sormuş. AD'ye A dersem DC ne olacak? Aynı şekilde A dedim. Şimdi şurada bir tane Pisagor uygulayalım. ABD üçgeninde. ABD üçgenini ele aldığımızda A kare artı x kare eşittir kök 13'ün karesi. Burada toparlarsak a kare artı x kare eşittir ne olacaktır? Kök 13 ile kökle kare birbirini götürdü. 13 olarak bulundu. Daha sonra ABC üçgenini ele alırsam yine Pisagor uyguluyorum. Artık burası ne olmuş oldu? 2A olmuş oldu. 2A'nın karesi Artı x kare eşittir 5'in karesi dedim. Toparlama yapalım. 2a'nın karesini alıyorum. 4a kare artı x kare eşittir ne olmuş oldu arkadaşlar? 5'in karesini aldım. 25 olmuş oldu. Daha sonra baktığımızda bize x'i soruyor. Burada taraf tarafa toplama yaparsak şu şekilde yapalım. Hemen. Üst kısmı eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayalım. Üst kısmı eksiyle çarpıyorum. Eksi a kare 4a kare daha 3a kare. Eşittir dedim. X kare ile x kare ne olacak? Birbirini götürecek. Eksi 13. Burası eksi 13 oldu artık. Eksi 13'e 25 topladım 12. 3a kare 12 arkadaşlar. Buradan a kare nedir? Her iki tarafı 3'e bölersek 4 oldu. Hangi sayının karesi 4 yapacak? 2. Buradan a eşittir 2 olarak bulundu. A yerine 2 yazarsak bakın burası ne oldu? 4. Dik kenarımın biri 4. Diğeri ne olacak o zaman? Hipotenüs 5 ise x eşittir 3 olarak bulunmuş oluyor. 3, 4, 5 özel üçgeninden gelmiş oldu cevap. Diklikler vermiş. Daha sonra AB'nin 15, BC'nin 9 santim, DC'nin 7 santim ve ED'nin de 6 santim olduğunu söylemiş. AEX kaç santimetredir demiş. Şimdi D noktasından AB'ye dik olacak şekilde uzatıyorum arkadaşlar. Bu noktaya K noktası dedim. Baktığımızda CB 9 ise DK ne olacak? 9. Tamamı olmuş oldu şuranın 15. Daha sonra bakıyorum arkadaşlar. DC 7 ise KB 7 oldu. AB 15'ti. 15'ten 7'yi çıkardım. AK'ya da 8 kaldı. 8, 15 ne üçgeni vardır? 17. Cevap A olarak bulunacak. X eşittir 17 oldu. 7. soruyla devam ediyoruz. ABC bir dik üçgen demiş. AB AC'nin dik, D'nin de BC'ye dik olduğunu söylemiş. Eşitlik vermiş BLC'nin. AD 2, DC 5 santim, ABX kaç santimetredir demiş. Şimdi diklik ve kenar ortaylık varsa nedir bu arkadaşlar? İkizkenar. Yani ben B ile D'yi birleştirdiğimde şurada bakın BDC üçgeni ikizkenar olacak. Şurayla şurası birbirine eşit olacak. Yani burası ne oldu? 5 oldu. Daha sonra şurada Pisagor uyguluyorum. ABD üçgeninde x kare artı 2'nin karesi eşittir 5'in karesi oldu. Buradan toparlama yapalım. X kare artı 4 eşittir 25. 5'in karesi 25. Artı 4'ü karşı tarafa gönderiyorum. X kare ne olacak? 25 eksi 4'ten 21 oldu. Her iki tarafı kök içine aldım. Buradan x eşittir kök 21 olarak bulundu.
AB BC'ye dik, AC DC'ye dik demiş. AB'nin A santim, BC'nin B santim, DC'nin de C santim olduğunu söylemiş. Daha sonra bunların arasında A kare artı B kare artı C kare eşittir 72 bağıntısı varmış. X kaç santimetredir demiş. Şimdi bakın ABC üçgeninde Pisagor uygularsam, şurada Pisagor uygularsak A kare artı B kare ne olmuş olacak? AC'nin karesine eşit olmuş olacak. Her iki tarafı kare kök içine aldığımızda arkadaşlar gitti. Yani AC bakın kök içinde A kare artı B kare oldu. Daha sonra şurada bir tane Pisagor uygulayalım. Dik kenarların kareleri toplamı C kare artı kök içinde A kare artı B karenin parantez karesi dedim. Eşittir x kare oldu. Kare ile karekök birbirini götürdü. C kare artı A kare artı B kare eşittir x kare oldu. Bize soru ne vermişti bakın? A kare artı B kare artı C karenin 72 olduğunu. Çok güzel. Burası 72. Demek ki x kare eşittir ne olmuş oldu? 72. X nedir arkadaşlar? Her iki tarafı kök için alıyorum. X eşittir kök 72. 36 çarpı 2 olarak düşündüm. 36 6'nın karesi. Buradan x nedir o zaman? 6 kök 2 olarak bulunmuş oldu. 9. soruya baktığımızda genişliği 5 metre olan nehrin her iki kıyısında 8 metre ve 4 metre boylarında iki tane ağaç varmış. A noktasında bulunan bir kuş CD üzerindeki bir balığı alıp B noktasına uçtuğuna göre aldığı en kısa mesafe kaç metredir? Yani AE ile EB'nin toplamını sormuş arkadaşlar bize. Şimdi bu toplamı bulmak için şöyle bir şeyler yapabiliriz. BC'yi şu şekilde çizersem bakın. BC ağacını şu şekilde çizdim. 4 metre yüksekliğinde. Yine EB hiçbir şekilde değişmiş. Yani B noktasını buraya almış olduk. Dik üçgen oluşturmak için. Şöyle bakın. Daha sonra şurada dik üçgen oluşturalım. Şurası 4 metre ise ne olacak? Şu noktada 4 metre oldu. Baktığımızda tamamı ne olmuş oldu? 12 metre. Genişlik neydi? 5. Hangi özel üçgeni hatırlattı bana? 5, 12, 13 özel üçgeninden en kısa mesafe demek ki 13 metre olarak bulunacak. Oğuzhan bir kartondan iki ikizkenar üçgen ve bir dörtgeni aşağıdaki şekilde kesip değişik renklere boyuyor demiş. Daha sonra bu boyadıkları renki arkadaşlar ne yapmış? Birleştirmiş. 3 parçayı birleştirilerek ABC dik üçgeni oluşturmuş demiş. Şimdi baktığımızda verilenleri hemen yerine yazalım. AD'nin 6 olduğunu vermiş. DF'nin 6 olduğunu vermiş. BD'nin kök 3 yerleştirelim yerine. Daha sonra X şurası FE 4 4.
X kaç santimetredir demiş. Baktığımızda şurada ikizkenarlıktan buraya ben A dersem burası da A olmuş olacak. Daha sonra bakın şurada ikizkenarlık var. Buraya B dersem FEC üçgeninde burası da ne olmuş oldu? B oldu. Daha sonra ABC üçgeninde A ile B'nin toplamı açının değeri 90 derece. O zaman bakın hemen ne olacaktır? Şurası A artı B 90 ise şu F açısı da 90 derece oldu. Daha sonra şöyle bir şey yaparsak D ile E'yi birleştiriyorum X'i bulmak için. Şuraya A dedim. Burada A demeyelim de Y diyelim. Şimdi Pisagor'u uygularsak bakın. Hem DFE üçgeninde hem de BDE üçgeninde Pisagor uygulayacağım. Şurada gösterelim onu da şu. Hemen okla gösterelim. 6'nın karesi artı 4'ün karesi eşittir y kare. DBE üçgeninde uygularsam arkadaşlar x kare artı kök 3'ün karesi eşittir y kare oldu. Şimdi y kareler eşit olduğu için kırmızı ile eşitlik gösterebilirim artık. Yani şu kısımla bu kısımla olmuş oldu. Birbirine eşit olmuş oldu. 6'nın karesini aldım. 36 artı 4'ün karesini aldım 16. Eşittir x'in karesini aldık. X kare. Kök 3'ün karesini aldım. Köklü kare gitti. 3 geldi. Daha sonra 36 ile 16'yı topladım. Burada ne olacak? 52 eşittir x kare artı 3. Artı 3'ü sol tarafa gönderiyorum. Eksi 3 olarak 52'den 3'ü çıkardım. 49 eşittir x kare. Hangi sayının karesi 49 yapacaktır arkadaşlar? 7'nin x buradan 7 olarak bulunmuş oldu. 11. soruda AC'nin D doğrusuna dik olduğunu, BD'nin D doğrusuna dik, AC 10 santim, BD 18 santim, CD 15 santim demiş. Yukarıda verilenlere göre K noktası bakın D doğrusu üzerindedir demek arkadaşlar şu. BK eksi AK farkı en çok kaçtır? En çok kaç santimdir demiş arkadaşlar. Şimdi bu farkın çok çıkması için şöyle bir şey yapmam gerekiyor bakın. D doğrusunu uzatacağım. K noktasını sol tarafta bir yerde aldım. Şöyle A noktasında uzattım. Şimdi bakın. Bizden ne istemiş? BK'nın eksi AK'yı istemiş. Bu aslında bize nereye verecektir bakın. BA uzunluğunu verecek. BA uzunluğunu verecek. Burada BA uzunluğu bulmam için de şu A noktasından BD'ye bir tane dikme gönderdim. Şuraya T noktası dedim. Daha sonra bakıyorum AC 10 ise TD ne olacak? 10. 18'de buraya ne kaldı? 8. BT'ye 8 kaldı. CD 15 ise AT nedir? O da 15'tir. Ne güzel özel bir üçgenim oluştu. 8, 15 AB uzunluğu ne oldu? 17 olarak bulunmuş oldu.